Türk Harb-İş Sendikası'nın kitap tanıtımı iktidar ve muhalefeti bir araya getirdi. Tanıtımı yapılan kitap dünyada ve Türkiye'de savunma sektörünün durumunu anlatıyor.
Türk Harb-İş Sendikası düzenlediği panelde Türkiye'de Savunma Sektörünün Durumu isimli kitabını tanıttı. Savunma sektöründe gelinen noktayı farklı açılardan değerlendiren kitabın sektöre katkı sağlayacağı düşünülüyor. Katılımın yoğun olduğu panel siyasetçileri de bir araya getirdi. Katılımcılar arasında AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Soylu, M H P Grup Başkan Vekili Oktay Vural, D S P Genel Başkanı Masum Türker ve B B P Genel Başkanı Mustafa Destici yer aldı. Parti temsilcileri konuşmalarında savunma sektörüne ilişkin değerlendirmeler yaptı.
Birçok ihracatı gerçekleştirdiğimiz savunma sanayi araçlarımızı, Anka'yı, insansız hava uçağını bize gösterdiklerinde elde ettikleri o heyecanı hepimizin müşahede edebildiğini, oturduğumuz yerden müşahede edebildiğimizi paylaşmak istiyorum.
Oktay Vural ise konuşmasında milli rekabet gücüne değindi.
Kendi teknolojimizi üretebilecek e, e, adımlara öncelik verilmesini çok doğru buluyoruz.
Masum Türker panelin geleceği aydınlatmada etkili olması temennisinde bulundu. Mustafa Destici ise işçilerin aldıkları ücret konusunda mağdur olduklarını belirtti.
Türkiye'de yaklaşık on bir milyon civarındaki işçi kardeşimizin altı milyondan fazlası asgari ücretli olarak çalışmakta ve kim ne derse desin, hangi istatistik oranları önümüze bırakırsa bıraksın, Türkiye'nin en az yüzde biri açlık sınırı altında yaşamaktadır.
Türk Harb-İş Sendikası Başkanı Bayram Bozal siyasetçilere konuşmaların ardından Türk bayrağı hediye etti. Parti temsilcilerinin ardından panelistler katılımcılara kitabın tanıtımını yaptı.